Evet sevgili arkadaşlar, yani e, bazı yasakların hafif kısıtlamasından sonra güzel bir işkembe iyi gidiyormuş. İnsanın içini böyle huzur kaplayan bir şey. İşkembe çorbası içmediyseniz tavsiye ederim. İşkembe nedir? Nereden yapılır? Türk futboluna bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Türk futboluna baktığınız zaman Türk futbolunda kimin sesi çok çıkıyorsa genelde işkembeden atarlar. Ee, Türk futbolunda kimin kirli, kim kip kirli ise işkembeye onlar benziyordur. dokuz saniyelik orta oyunu. Size söylüyor Orhan Gencebay dinleyicileri. Size söylüyor. Futbol takımımızın, hangi futbol takımımızın? Fenerbahçe'nin. Futbol takımımızın dün akşam oynadığı Antalyaspor maçında doksan artı ikinci dakikada doksan artı ikinci dakikada lehimize verilen penaltı pozisyonunun V A R incelemesi ile iptal edildiği tüm kamuoyunun mal umudur. Tüm kamuoyunun mal umudur. Ney mal umudur? doksan artı ikide penaltımızın iptal edilmesi. Oyuncumuz Pelkas'ın topu rakipten kurtardıktan sonra topa dokunamayan rakip futbolcunun ilk hamlede dizi ile oyuncumuzun dizine yaptığı temas görüntülerce sabittir. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Büyük bir, yani Fenerbahçe büyük bir e, hard core mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Gençlik bir şey diyor ona. Fenerbahçe büyük bir kapak mı attı diyorsunuz? Fenerbahçe büyük bir kapak yapıyor. Durum bu şekilde net ve pozisyonda açık bir temas var iken pozisyonun sadece ve sadece dokuz saniyede incelenerek iptal edilmesi, penaltının iptal edilmesi sadece Türk futbolu için değil, dünya futbolundaki V A R sisteminin kullanımı açısından da tam anlamıyla skandaldır. Skandal büyük. Sana diyor skandal büyük. Ancak söz konusu Fenerbahçe olduğunda ortaya konan bu skandallar Türk futbol dinamikleri için gayet doğal ve olağandır. Hatta ben rakiplere de bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin canı yandığı zaman alkışlıyorsunuz. Kendi canınız benzerinin yarısı kadar yandığı zaman havlıyorsunuz. Yani havlıyorsunuz. Bunun adı köpek gibi havlamadır. Rakibinin canı yandığı zaman eğleniyorsan, dalga geçiyorsan, öyle bir şey yok ağlıyorsun diyorsan sen aynısını yaptığında bu havlamadır. Başka bir şey değil. Fenerbahçe'nin attığı gollerin dört dakika on yedi saniye boyunca V A R'da incelenip herhangi bir kaçış ya da açık nokta aranması hafızalara kazınmışken. Sadece o mu? Sadece o mu?
Sadece açık araması mı? Lehimize verilmiş ilk olarak gerçekleşen diz temasının açıkça ortada olduğu penaltı pozisyonunun sadece ve sadece dokuz saniyede pozisyonun kesinlikle net ve açık gözükmediği, üst ve tek açıdan incelenip en net izlenebileceği diğer açılar göz önüne alınmayarak yangından mal kaçırırcasına iptal edilmesi gerçek amaç ve vizyonunu net şekilde ortaya koymuştur hocam. Pozisyon belli. Değil mi? Yani yangından mal kaçırırcasına iptal edilmesi, sadece bir açıdan bakılması ki dünden beri aynı şeyi söylüyorum. Maçın orta hakemi penaltıyı incelemesi ve hakkıyla karar vermesi için değil, direkt iptal etmesi için VAR ekranına çağrılmış ve tek açıdan inceleme yaptırılarak asıl amaç olan penaltı iptali usule uydurularak dokuz saniyelik tek açıdan inceleme sonunda penaltı iptali gerçekleşmiştir. Öyle değil mi? Mesela e, bir açıdan ya bir açıdan gösterildi. Yani hakem bir açıdan dokuz saniyede karar verdi. Ya da verdirildi. Yani verdi mi, verdirildi mi? Tüm bunların yanında rakibimizin attığı gol öncesinde topun oyun alanı dışına çıkmış olduğu ve hakemler tarafından devam kararı verildiği de görüntülerce sabittir. Oyuncumuz Mesut Özil'e altmış beşinci dakikada yapılan ve kendisini haftalarca sahalardan uzak tutacak şekilde sakatlayan pozisyonda sarı kartı bulunan rakip oyuncuya oyundan atılmasına neden olacak ikinci sarı kart da gösterilmemiştir. Şimdi rakibin bak yediğin gol taçtan geliyor. Rakibin ikinci sarı verilmiyor. Futbolcundan bir ay mahrumsun. Dün hakemler hem takımımız hem de rakip takımın pozisyonlarında üst üste yaptıkları hatalarla maçın gidişatına ve sonucuna direkt etki etmişlerdir. Özetle Türk futbolu etki altındaki Türk hakemleri etki altındaki Türk hakemleri ve VAR sistemi eliyle açık operasyona uğramakta. Türk futbolu etki altındaki Türk hakemleri ve VAR sistemi eliyle açık operasyona uğramakta. Bu operasyondan yıllardır olduğu gibi en ağır yarayı alan yine Fenerbahçe olmaktadır. Yani Fenerbahçe yara aldı, Galatasaray'da yara kaldı. Değil mi? Yara kaldı. Yani onlarda kalan bir yara var. Yıllardır, yedi senedir Fenerbahçe kupa alamıyor ama Galatasaray'da yara kaldı. Niye? Efendim yok federasyon. Efendim ligi Fener dizayn ediyor. Lan Allahsız kitapsız derler adama. Bir tane kupa alsın. Misal veriyorum, Galatasaray'ı Kadıköy'de yedi sıfır yensin ya. yedi sıfır yensin diyeceğim ki lan hakemleri ayarlamışız yani. Amacımız bu.
Ulan Fenerbahçe yedi yıldır şampiyonluk yarışında yara alıyor. Bunun yarası size kalıyor. Yani resmen Galatasaray'a yara kalıyor. Başka hiçbir şey değil. Ondan sonra yok efendim federasyon. Neyse dur bitireyim. Tüm bunlara rağmen yapılan her türlü saha içi, saha dışı operasyonlara ve algı çalışmalarına rağmen size diyor yara kalanlar. Algı çalışmalarına rağmen kalan on üç haftada camia olarak omuz omuza kenetlenerek sakat ve cezalı futbolcularımızın da kadroya katılmasıyla Perotti dönüyor. Yani öyle değil mi? Ha yok, başkaymış. Hedefimize ve zafere ulaşacağımıza inancımız tamdır. Selahattin Baki, basın sözcüsü. Şimdi ee, ben burada haber al, yani haber yapacaktım ben bunu. Selahattin Baki'den Galatasaray mesajı cevap vereceğiz diye. Ben buna notlarımı da aldım ama işkembe yemeye gittiğim için, yani işkembe de güzeldi şimdi ya. Zalımı adamı iyi yapıyor. Bizim bir tane dangoç var üyelerden, Ali Turan diye. Dangoç Kayseri'ye geldiğinde gel seni çorbacıya götüreyim dedim. Yok ben istemem dedi. Yoksa onu oraya götürecektim. Ondan mahrum kaldı. Neyse. Selahattin Baki'nin haberini okuyalım. Bir taraftan video çekiyorum. Bir taraftan e, online eğitim alıyorum. Bir taraftan video düzenliyorum. Ya bir beğeniyi, bir abone olmayı çok görmeyin dostlar ya. Vallahi bak. Yani hocam sana katkıda bulunmak istiyorum. Ne yapabilirim abi? Videoları açıp oynatma listesini iki kat hızda dahi olsa oynatabilirsin. Şöyle iki üç tane videoyu tamamen izleyip, özellikle son videoları tamamen izleyip e, ortalama izlenme süresini arttırabilirsin. Mesela bir videoyu izledin ya, çok hoşuna gitti. Açık bırak abi. Tuvalete muvalete gidiyorsundur, bir şey yapıyorsundur, namaz kılıyorsundur. Açık bırak iki kat hızda. Zaten on dokuz sıfır yedi dakika sen abdest aldım, namaz kıldım diyene kadar kendi kendine izlemiş olur. Vallahi bana katkınız çok büyük olur. Ee, onu söyleyeyim. Selahattin Baki'den Galatasaray mesajı. Cevap vereceğiz. Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki Antalyaspor maçı sonrasında açıklamalarda bulunmuş. Ee, demiş ki Bitlis'teki helikopter kazası sonrasında maalesef şehitlerimiz var. Bu akşam hepinizin affına sığınarak futbol konuşmamak, şehitlerimize saygı göstermek istiyorum. Bu demek değil ki dün akşam rakibimizin maçında yaşanan bazı olaylar ve daha sonra rakibimizin bazı yöneticilerinin verdiği demeçler ile ilgili cevabımız olmayacak. Hepsinin cevabını kiteleyeceğiz, e, şey vereceğiz. Bu akşam da maç esnasında ve maçtan sonra olan bazı olaylar var. Hepsine cevabımız olacak. Ulusumuzun başı sağ olsun, şehit ailelerimizin başı sağ olsun, şehitlerimizin mekanı cennet olsun diyor. Vallahi az önce sosyal medyada bir şey duydum. Ya sanki zannedersiniz Ümit Öztürk'ün ağzından Ee, ses kayıtları duydum. Yani Fenerbahçe penaltısını niye iptal ettiğine dair. Ee, yani e, nasıl diyeyim size? Yani sanki zannedersiniz o ses kaydını dinleyin. Ya ben hakem olsam şunu derim, ulan derim e, yani e, ses kayıtlarına demek ki ulaşabiliyorlar. Yani benim kimden talimat aldığımı da demek ki biliyorlar derim. Ben olsam tırsarım. Artık Fenerbahçe maçlarında öyle eyyam yapacakken biraz düşünürüm. Biraz düşünürüm. Ee, sosyal medyada görebilirsiniz arkadaşlar. Ümit Öztürk yazın. Zaten çıkar muhtemelen karşınıza. Ama zannetmiyorum onun olabileceğini. Yani e, birileri VAR kayıtlarına ulaşabiliyor. Kimse sorgulamıyor bunu ama yani Fenerbahçe eğer hakemlerin ses kayıtlarına kadar ulaşabilirse bir tarafını kesmesi lazım o hakemlerin. Yani e, kimden ne kadar çaldılarsa geri iade etsinler. Mesela Galatasaray yirmi dört haram puan diyorlar. Ben medyanın yalancısıyım. yirmi dört haram puanını geri alsınlar. Başkası, yani başkasına versinler. Beşiktaş on beş haram puan. on beşini geri alsın. Fenerbahçe beş haram puan. beşi geri alsın, başkasına versinler. Ya da on beş puanını yediler. on beş puanımızı iade etsinler. Rıdvan Dilmen kırk üç yıl önce lisanslı futbolcu olarak girdiğim Türk futbol ailesine onurumla, şerefimle, namusumla hizmet ettiğim için hizmet ettiğim milli futbolcu, teknik direktör, futbol yorumcusu olarak yürüttüğüm süreci bugün itibariyle sonlandırıyorum. Vicdanen çok rahatım. Hiçbir şahıs, camia ve kurumla ilgili asla saygısızlığım olmadı. Ancak son dönemde organize bir şekilde hedef gösterilerek bana ve aileme yaşatılan üzüntüyü, iftiraları başkaları gibi kabul etme mümkün değildir. Omurgasızlar size diyor. Şimdiye kadar olduğu gibi rahmetli babamın ve annemin bana bıraktığı en anlamlı miras olan Dilmen soyadını Rabbimizin verdiği sürece onurumla taşımaya devam edeceğim. Doğuş Grubu Sayın Başkanı Ferit Şahenk Bey'e ve N T V ailesine teşekkür ederim. Tüm izleyicilerimize minnettarım. Yakın bir zamanda bana ve aileme yapılan iftira dolu bir kampanyanın aktörlerini, asıl amaçlarının halkı kin ve nefretle kutuplaştırmak olduğunu, ki ben hep söylüyorum, darbe yapıyorlar, inanmıyorsunuz, tetikçilerini ve azmettiricilerini bilgi ve belgelerle tek tek ifşa edeceğimden kimsenin şüphesi olmasın. Sevgi ve saygılarımla Rıdvan Dilmen. Yok Fenerbahçe şeyi seçiyor, federasyon başkanını seçiyor. Yok Fenerbahçe bilmem hakemi seçiyor. Yok Fenerbahçe bilmem neyi seçiyor. Fenerbahçe sizin bir tarafınızdan bir şeyi seçecek ama ne zaman seçecek? Bekleyip göreceksiniz. Ee, bekleyip göreceksiniz. dokuz saniyelik tiyatronuzu da başınıza yıkacağız. Kurmuş olduğunuz it tifakları da başınıza yıkacağız. Birilerinin korkmasını şimdiden tavsiye ediyorum. Birilerinin de şimdiden Yusuf Yusuf çekmesini tavsiye ediyorum. Çünkü çok yakında çok eğlenecek. Çok eğlenecek.